Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün web sitemiz üzerinden sizlere sunduğumuz yeni bir, özellikle de Fransızcanızı hızlı bir şekilde geliştirebilmek için yaptığımız yazılımdan, web sitemize eklediğimiz bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bu özellik Fransızca öğrenmek isteyen veya hani Türkçe konuşan veya konuşamayan bütün dünyadaki herkesin ihtiyacı olan ve gerçekten olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Zaten şu anda beni izliyorsanız çok büyük ihtimalle Fransızca öğrenmek veya Fransızcanızı geliştirmek istiyorsunuzdur. O yüzden web sitemize koyduğumuz bu yeni yazılım, bu yeni özellik sayesinde Fransızcanızı geliştirirken daha az zorlanacaksınız. Web sitemiz üzerinde gerek online eğitimlerimiz gerekse yeni koyacağımız yazılımlar ile, e, sizlere bu şekilde Fransızcayı daha kolay ve evinizin ortamında öğretmeye devam ediyoruz. Videonun sonunda sizlere çok yakında yapacağımız yeni projelerimizden de bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel ve tamamen sizlerin bizlere önerdiği projelerimizden yola çıkarak yaptığımız planlarımız var. Bunları sizlere açıklayacağım arkadaşlar videonun sonunda. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi size nasıl bir yazılım oluşturduğumuzu göstermek istiyorum. Sizlere bahsetmek istediğim yazılımımız Conjugaison yazılımı. Durun. Conjugaison'un ne olduğunu ben zaten biliyorum Uluhan hocam dediğinizi duyar gibiyim. Ama arkadaşlar bu sizin bildiğiniz konjugaisonlardan değil. Neden değil? Birincisi bunu ben size sunuyorum web sitemizde. E, Uluhan Hoca'nın sizlere sunduğu hiçbir zaman diğerlerine benzemez. İkincisini de zaten conjugaison'u gösterirken anlatacağım sizlere. Öncelikle conjugaison nedir? Ufaktan bir üzerinden geçelim. Conjugaison fiil çekimi demektir. Mesela arkadaşlar ufacık bir örnek vereceğim sizlere. Türkçemizde bir tane fiil bulalım. Hangi fiili kullanalım? Gelmek fiilini, tamam mı? Gelmek fiilinden bahsedeceğiz. Ben mesela Türkçemizdeki zamirlerden bahsederim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirlerimiz. Öyle değil mi? Şimdi ben derken ben geliyorum. Sen derken sen geliyorsun. Biz derken biz geliyoruz. Siz geliyorsunuz. Onlar geliyorlar gibi kullanıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Fransızca'da da bu durum aynen bu şekilde. Keşke İngilizce gibi olsaydı diyen çok fazla öğrencim var. İngilizce'de bir tane çekim var. Bütün hepsinde onu kullanıyorsunuz. Ama maalesef Fransızca'da her zamirin çekimi aynı Türkçe'de olduğu gibi farklı ve bu bütün zamanlarda farklı. Sadece şimdiki zamanda değil, geçmiş zamanda, gelecek zamanda, sübjonktif, kondisyonel, imperatif hepsinde farklı arkadaşlar. Bunları öğrenebilmeniz gerekiyor ki Fransızcanızı düzgün bir şekilde geliştirin. Bunları ezberlemeniz tabii ki de imkansız. Ne yapıyorsunuz? Fransızca öğreniyorum nokta net sitesine geliyorsunuz ve conjugaison bölümüne tıklıyorsunuz. Benim tıkladığım bölümü arkadaşlar. Bakın conjugaison bölümü. Veya direkt Fransızca öğreniyorum nokta net slash conjugaison yazıp aratabilirsiniz. Şimdi biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın. Biz burada çekilmemiş fiil kökünü yazacağız. Çekilmemiş fiil kökü. Nedir bu? Yine gelmek fiilinden bahsederim. Ben geliyorum dersek, geliyorum çekilmemiş fiil, fiil kökü değildir. Çünkü gelmek fiilini çekmişiz biz. Çekilmemiş fiil kökü gelmektir. Çekmemişiz daha. Gelmek bu şekilde. Aynısını Fransızca'da da yapacağız. Mesela gelmek. Neydi gelmek Fransızca? Venir. Buraya geleceksiniz ve venir yazıp conjuguer fiili çekimleye tıklayacaksınız. Ve burada gelip size fiili çekimleyecek arkadaşlar. Bakın fiili çekimliyor. Burada karşınızda gelmek yani venir fiilinin geçmiş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman, bütün zamanlardaki çekimleri var. Ayrıca Fransızca öğreniyorum nokta net web sitesini diğer web sitelerinde bulunan konjugaisondan ayıran nedir? Onlardan da bahsedeceğim. Biz size konjugaisonları sadece Fransızca olarak vermiyoruz arkadaşlar. Bir fiili öğrenirken o fiilin birinci tip fiil mi, ikinci tip fiil mi ya da üçüncü tip fiil mi olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Fransızca'da üç tip fiil vardır çünkü. Kolay fiiller, orta derece kolay fiiller, zor fiiller diye arkadaşlar. Üç tip fiil vardır. Ve bir fiilin çekimlerini ezberleyebilmeniz için, öğrenebilmeniz için o fiilin hangi kategoride, hangi grupta olduğunu bilmeniz gerekiyor. İşte biz burada size bunu söylüyoruz. Bakın, üçüncü grup fiil, Türkçe anlatıyoruz size. Bu venir fiili üçüncü grup bir fiildir. Daha sonra ne diyoruz burada? Être yardımcı fiiliyle çekimlenir. Bu da çok önemli arkadaşlar. Bunu size burada Türkçe vermemiz gerçekten sizin için Altın gibi ya. E, bulunmaz e, kaftan gibi bir şey. Çünkü bunu Fransız sitelerinde gördüğünüz zaman anlamakta zorlanıyorsunuz. Çok zor oluyor çünkü. Ama Türkçe olarak sizlere verdiğimiz zaman bunları öğrenmek çok daha kolay. Bakın gelelim. Indikatif normal zamanlardır, tamam mı? Şimdiki zaman. Geçmiş zaman. Böylelikle zamanları da sizlere göstereyim arkadaşlar. Eğer ki ihtiyacınız olur da bir cümle kurmak isterseniz Fransızca'da bizim web sitemize gelip aradığınız zaman karşınıza çıkacak olan sonuçları bu şekilde karşılaştırabilirsiniz. Bakın not alın bunu. Présent, şimdiki zaman. Passé simple, geçmiş zaman ama passé simple modern Fransızca'da kullanılmaz. Eski Fransızca'da kullanılırdı ve bunun çekimleri gerçekten çok zordur. Passé simple öğrenmenize gerek yok. Ben bunu size söyleyebilirim. Imparfait, geçmiş zaman ama buradaki anlamı geliyordum. Bakın geliyorum, geliyordum. Futur simple, gelecek zaman. Geleceğim. Passé composé, geldim. Je suis venu, geldim. Passé antérieur. Bunu yine kullanmıyoruz arkadaşlar. Yine geçmiş zamandan bahsediyoruz burada. Yine passé simple gibi passé antérieur de şu anki Fransızca'da kullanılmaz. O yüzden bunu ezberlemenize, öğrenmenize kesinlikle gerek yok. Plus que parfait. Geçmiş zamanın geçmiş zamanı. Yani gelmiştim. Bakın burada geldim, gelmiştim diyoruz. Plus que parfait, gelmiştim zamanı. Futur antérieur ise gelecek zamanda olmuş ama bitmiş olaylardan bahsetmek için kullandığımız zamandır. Je serai venu, gelmiş olacağım anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bakın bunları lütfen not alın. Geleceğim, şey pardon, geliyorum, geliyordum, geleceğim, geldim, gelmiştim, gelmiş olacağım olarak bunu çevirebilirsiniz. Sübjonktif bölümü. Sübjonktif Fransızcanın A iki sonu B bir başında öğrenilmesi gereken bir konudur. O yüzden burada üzerinde durmak istemiyorum ama tabii ki de Fransızcayı olması gerektiği gibi öğrenmek istiyorsanız belirli bir seviyeye geldiğinizde sübjonktif çekimlerine ihtiyacınız olacaktır. Kondisyonel şartlı çekimdir. Bunu da aynı şekilde B bir B iki seviyesinde eğitimlerimizde sizlere gösteriyorum. İhtiyacınız olacak. Imperatif ise zorunluluk çekimidir arkadaşlar. Sadece sen, biz ve siz ile kullanılır. Bakın burada viens, gel, venons, gelin, yani e, gelelim anlamında, gelelim, gel, gelelim, gelin, venez. Gördünüz mü? Imperatif çekimleri. Ayrıca Fransızca'da İki tip fiil vardır aralarında, tamam mı? Geçmiş zamanda kullanırken. Être yardımcı fiiliyle kullanılan fiiller, avoir yardımcı fiiliyle kullanılan fiiller. Ben burada yaptığımız conjugaison web sitemizde sizlere bunu da gösteriyorum. Bakın, venir fiili neymiş? Être yardımcı fiiliyle çekimlenirmiş geçmiş zamanda. Passé composé'de bakın. Je suis venu. Tu es venu. Gördünüz mü? Être yardımcı fiiliyle çekiyoruz. Mesela bir tane avoir yardımcı fiiliyle çekilen bir şey yapalım. Regarder yapalım mesela. Regarder izlemek demektir. Neymiş? Birinci grup fiilmiş. Regarder fiili. En kolay fiillerden. Öğrenmesi en kolay. Zaten Fransızcanın yüzde seksen beş fiilleri birinci grup, birinci grup fiillerdir. Avoir yardımcı fiiliyle çekimlenir. Gördünüz mü arkadaşlar? İki tür, iki türlü fiil şekli vardır Fransızca'da. Avoir ile être ile. Bakın, j'ai regardé, tu as regardé. Gördünüz mü? İşte web sitemiz üzerinde sizlere bunu sunuyoruz arkadaşlar. Toparlayacak olursak, conjugaison birçok Fransız web sitesinde bulunabilir. Hatta eğitimlerimizde olsun veya geçmiş zamanda yaptığımız YouTube videolarımızda olsun ben hep conjugaison nokta com diye bir siteyi kullanıyorum. Güzel bir site. Diyecek hiçbir şeyim yok. Ama bizim web sitemize koyduğumuz conjugaison ile onun arasında özellikle de biz gibi Türkçe konuşanlar için çok büyük farklılık var. Çünkü biz burada sizlere fiilleri Türkçe'de anlatıyoruz. Çok çok önemli bir özellik. Özellikle de Fransızcayı Türkçe bilen birileri öğreneceği zaman. Umarım Conjugaison web sitemizden yararlanırsınız bütün Fransızca öğreniminiz boyunca. Eskiden e, Fransızca eğitimi verdiğim öğrencilerim elinde conjugaison kitaplarıyla gezerlerdi. Koca koca kitaplar böyle içinde Fransızcanın en çok kullanılan bin tane fiilinin çekimleri vardı. Bütün her şeyde işte şimdiki zaman çekimi, gelecek zaman çekimi açarlardı. Ara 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 bulamazlardı. İşte size bu zamanı kazandırmak için ve ayrıca öğreniminiz, eğitiminiz boyunca sizlere Türkçemiz ile de yardım edebilmek için sizlere özel bu conjugaison web sitemizi sundum arkadaşlar ve tamamen ücretsiz sizler için. Herkes için ücretsiz. Bunu kullanmalısınız. Kullanırsanız Fransızcanızı çok daha hızlı bir şekilde ilerletirsiniz. Şimdi videonun başında söz verdiğim gibi yakında yapacağımız projelerimizden sizlere bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi zaten online eğitimlerimiz bulunmakta. Sıfır seviyesinden online eğitimlerimize başlıyorsunuz.
Evinizin ortamında sadece cep telefonunuz, tabletiniz veya bilgisayarınız aracılığıyla eğitimlerimize katılıyorsunuz ve istediğiniz saatte istediğiniz kadar Fransızcanızı geliştiriyorsunuz ve eğitimler ömür boyu sizin oluyor arkadaşlar. Bu şekilde zaten sizlere Fransızcayı yaklaşık bir senedir öğretiyoruz. İkinci yaptığımız proje ise, ha bu arada ulan hocam bu projeler nereden geliyor diyorsanız nereden geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sizden geliyor. Siz söylüyorsunuz, ben yapıyorum. Siz ulan hocam bunu da yapın diyorsunuz, ben kıramıyorum, onu da yapıyorum. Her şeyi şu ana kadar yaptığım ama her şeyi sırf siz istediğiniz diye yaptım arkadaşlar. Instagram'da takipçilerim, öğrencilerim istedikleri için yaptım. Mesela e, online eğitimlerimizi yaptık. Daha sonra bir öğrencim dedi ki ulan hocam online eğitimleriniz boyunca Fransızca yazmasını öğreniyoruz. E, okuduğumuzu anlamayı da öğreniyoruz ama konuşma kalıyor. Konuşmayı nasıl yapacağız dedi ve ne oldu? Her çarşamba akşamı eğitimlerimize katılan öğrencilerimizle konuşma toplantısı yapmaya başladık. Bu arada sizlere söylediğim bu projeler bugün tarihiyle var. Mesela bugün ayın on biri, on bir Aralık iki bin yirmi tarihinde eğitimlerimize katılan her öğrenciyle çarşamba akşamı konuşma toplantısı düzenliyoruz. Herkes katılabiliyor bu öğrencimize. Sırf sizler istediğiniz için. Daha sonra yine bir gün kalktınız dediniz ki ulan hocam bir kitap yazın. Herkesin kitabı var. Eğitimleriniz var. Her şey güzel. Bir kitap yazın dediniz. Ben her zaman kitaba karşı oldum. Çünkü e, yani kitap her zaman herkes tarafından okunmaz. Alınır, eve koyulur. Kalır evde. Arada sırada açılır, açılmaz. Unutulur, gider, tozlanır. Budur yani kitap. Ama siz istediğinizde bir kitap yaptım ve bu yaptığım kitap başka hiçbir kitaba benzemiyor. Çünkü enteraktif bir kitap yaptım ben size arkadaşlar. Tamamen e, web sitemiz ile interaktif bir biçimde ilerleyecek bir kitap yaptım ve kitabımız şu anda basım aşamasında, çok büyük ihtimalle birkaç aya kadar dünyanın her yerinde sizler için yaptığım bu kitaba ulaşabileceksiniz. Daha sonra bir takipçim geldi, dedi ki ulan hocam çocuklar için veya işte eğitimlerden farklı bir şeyler yapmak isteyen insanlar için farklı bir şey yapabilir misiniz dedi. Oturduk, düşündük eşimle birlikte ne yapalım dedik. Daha sonra dedik ki Çizgi film yapalım. Çizgi film arkadaşlar, sizlere öyle bir çizgi film yapıyoruz ki toplamda nereden baksanız en azından altmış saat ile doksan saat arasında sürecek bir çizgi film ve bu çizgi film sizlere Fransızcayı öğretecek. Sıfırdan başlayacaksınız çizgi filmi izlemeye. Çizgi filmde bir tane ana karakterimiz var. İsmini söylemeyeceğim burada. Ana karakterimiz var. Karakterimiz Fransa'ya geliyor Türkiye'den ve aslında bu olay belki de şundan on beş yirmi sene sonra geçiyor. Ee, Fransızca öğreniyorum nokta net yeni bir eğitim sistemi çıkartmış ve eğitim sisteminde, e, sizin istediğiniz zaman, istediğiniz yerde beliren bir Fransızca öğretmeniniz oluyor bu eğitim sisteminde. Şimdi bu eğitime kayıt olan bir öğrenci var ve bu öğrenci Fransa'ya geliyor. Fransa'da yaklaşık dört ayını geçirecek ve bu dört ay boyunca Fransızca öğreniyorum nokta net'ten aldığı eğitim sayesinde istediği zaman Fransızca öğretmenini yanına çağırıyor ve Fransızca öğretmenine sorular soruyor. Fransızca öğretmeni buna, eee, ne derler ona? Dersleri anlatıyor, her şeyi anlatıyor ve bu geçireceği dört ay boyunca sıfır Fransızca ile başlıyor ve Fransızca öğretmeninden aldığı yardımlar ile artık dört ayın sonunda Fransızcasını B iki seviyesine kadar çıkarıyor ve toplamda bu, e, çizgi film dok-, yani altmış saat ile doksan saat arasında sürüyor arkadaşlar. Bunu şu anda sizin için yapıyoruz. Bu dünyada bir ilk. Özellikle de hani bunları size sunmam gerçekten beni aşırı derece mutlu ediyor. Çok çok mutlu ediyor beni. Ee, bunu, bu çizgi filmi de çok büyük ihtimalle birkaç aya kadar sizlere sunmuş olacağız. Daha sonra başka ne projelerimiz var? Uygulama yapıyoruz. Telefon uygulaması yapıyoruz. Bu telefon uygulaması sayesinde telefonunuz Android'de olsa, eee, iOS'ta olsa cep telefonunuza indirebileceksiniz ve uygulama sayesinde, eee, gerek oyunlar oynayarak, gerek işte egzersizler, çalışmalar vesaire yaparak Fransızcanızı geliştireceksiniz. Yaptığımız en büyük projelerden bir tanesi ise eğitimlerimize katılan öğrencilerimize sunacağımız on bin tane egzersiz arkadaşlar. on bin egzersiz yapıyoruz ve bu egzersizleri eğitimlerimize katılan bütün öğrencilerimize ücretsiz sunacağız. on bin tane egzersizi, e, yani günde on tane yapsanız bin gün sürer. üç senede bitirirsiniz. Yani on bin tane egzersiz ne demek arkadaşlar? Eğitimlerin yanında her dersten sonra o ders ile ilgili yüz tane egzersiz veriyoruz size. Bir örnek vereyim, mesela passé composé dersini işledik. Eğitimimizde passé composé dersini işledikten sonra egzersizleri bir geçiyorsunuz, yüz tane egzersiz var önünüzde passé composé ile ilgili.
O konuyu anlamamanız imkansız yani. Ben öyle bir şey yapmak istiyorum ki eğitimlerimize katılan herkes A'dan Z'ye kadar her şeyi olması gerektiği gibi anlasınlar. Her şeyi bilsinler, bilmeden ilerleyemesinler. Budur arkadaşlar. Yani benim amacım bu. Sizlere Fransızcayı en ince detayına kadar siz evinizin konforundayken alıp önünüze çayınızı, kahvenizi, kurabiyenizi, çerezinizi açacaksınız eğitimi. Karşıda izleyeceksiniz, öğreneceksiniz. Başka ne projemiz var? O kadar çok var ki artık hatırlamıyorum bile. Sözlük projemiz var. Bu conjugaison gibi sizlere bir sözlük sunacağız web sitemizde. Ama bu sizlere sunacağımız sözlük var ya arkadaşlar, dünyanın hiçbir yerinde görünmemiş bir sözlük olacak. Yine Türkçe konuşanlara uygun olacak ama sözlük sayesinde o kadar çok şey öğreneceksiniz ki sözlüğü de bekleyin. Çok çok gerçekten sözlük için çok heyecanlıyım. Çok güzel bir sözlük olacak. Dünyada görülmemiş bir şey. Başka e, bir projemizde aslında e, Monopoly biliyorsunuz değil mi? Monopoly oyunu var. Hani böyle ailece oynuyoruz ailemizle birlikte. Onun gibi bir oyun çıkarıyoruz arkadaşlar. Monopoly gibi bir oyun çıkarıyoruz ve e, ailenizle birlikte oturuyorsunuz. Ne bileyim işte dört kişilik bir aile düşünelim. dört kişi oturuyor bunun başına. Bu ailenin hiç Fransızca bilmediğini düşünelim. Tamam mı? Oturuyor aile bu oyunun başına. Oyunda devam ederken, oynarken Fransızca öğreniyorsunuz. Fransızca kartlar var. Birbirinize Fransızca sorular soruyorsunuz. Cevapları kartlarda yazıyor vesaire. İşte zarları atıyorsunuz. Çok güzel olacak. Gerçekten çok güzel olacak. Düşünsenize ailenizle oturuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. E bütün aile bir anda Fransızca öğreniyor. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Ya bunları size sunmak istiyorum. Gerçekten sunmak istiyorum. Eğer ki aklınızda olan bir şey varsa, ulan hocam şunu da yap dediğiniz bir şey varsa bana yorumlarda bildirin. Söylediğim gibi şu ana kadar ne yaptıysam, gelecekte ne yapacaksam, sizlere ne sunacaksam hepsini sizler söylediğiniz diye yaptım arkadaşlar. Sizler bunları ulan hocam bunu da yapar mısınız diye dediğiniz için yaptım. Dediğim gibi eğer ki varsa şunu da yapın ulan hocam dediğiniz bir konu bana bildirin yorumlarda, bunları sizin için yapayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu bu saate kadar, bu zamana kadar izlediğiniz için ayrıca sizlere çok çok teşekkür ederim. Projelerimiz hakkında e, soru sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca e, şey bölümünde, açıklama bölümünde WhatsApp numaram da var. Bana direkt WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Yani bana her türlü ulaşmak isteyen insan, herkes ulaşabilir arkadaşlar. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.